Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Simge. Bu videoda sizlere Ordunun Dereleri türküsü nasıl çalınır onu göstereceğim. Bu videoda türkümüzü çalarken nota yerlerini de öğrenmiş olacağız. Şimdi ölçü ölçü ilerleyebiliriz. Ee, görmüş olduğunuz sol üst köşeye notaları koyacağım. Oradan takibini sağlayabilirsiniz. Ama öncesinde Ordunun Dereleri türküsü nasıl çalınır önce bir dinleyelim. Şimdi ilk ölçümüzde ne diyor? Do'yu biliyorduk zaten. Re, mi. Burası da sol. İlk ölçüyü önce ben çalayım. Es var. Es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re. Bir daha. Es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re. Biraz daha bölerek çalalım. Daha iyi anlamamız için. Es. Do, re, mi, mi, mi. Mi, mi, mi. Ankara kalıbıyla üst, üst, alt şeklinde gidecek. Üst, üst, alt. Do, re, mi, mi, mi. üç, dört, es. Do, re, mi, mi, mi. Devam edelim. Mi, sol, sol, mi, fa, mi, re. Mi, sol, sol, mi, üst, alt, üst, alt şeklinde. Fa, mi, re kısmı da üst, üst, alt. Genelde Ankara kalıpları üst, üst, alt şeklinde gider. Mi, sol, sol, mi'den alıyorum. Mi, sol, sol, mi, fa, mi, re. Tekrar. Mi, sol, sol, mi, fa, mi, re. Birleştirecek olursak.
Es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re. Tekrar üç, dört. Es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re. Gelelim ikinci bölümümüze. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi. Yapalım. Mi, fa, fa, mi, fa, mi. Hep üst, alt, üst, alt. Mi, fa, fa, mi, fa, mi. Fa'yı basarken e, mi'yi kaldırmamıza gerek yok aslında. Mi, fa, fa, mi, fa, mi. Bir daha yapalım. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, mi. Dedik. Mi, mi, re, mi, re, re, do. Mi, mi, re. Mi, mi, re Ankara kalıbı. Mi, mi, re. Üst, üst, alt. Mi, mi, re. Mi, re, re, do. Yapalım. Mi, mi, re, mi, re, re, do. Birleştiriyorum. Es. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do. Tekrar üç, dört, es. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do. Şimdi en baştan buraya kadar çalalım. Es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re, es. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do. Bu bölüm iki tekrarlı olacak. İki tekrarlı şekilde çalalım. üç, dört, es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re, es. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do, es. Do, re, mi, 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 sol, sol, mi, fa, mi, re, es. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, mi, re, re, do.
Bu bölümü bitirdik. Gelelim sıradaki bölüme. Do, re, mi, fa, fa, mi. Yapalım. Es. Do, re, mi, fa, fa, mi. Tekrar üç, dört, es. Do, re, mi, fa, fa, mi. Tekrar üç, dört, es. Do, re, mi, fa, fa, mi. Mızrabım hep üst alt üst alt şeklinde gidiyor. Bir sonraki bölüm sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. Yapalım. Sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. üç, dört. Sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. üç, dört. Sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. Burada da aynı şekilde üst alt gidiyor. Sadece do'yu alırken genelde daha önceki videolarımda da söyledim. Do'yu üstten alıyoruz. Şimdi bu bölümü birleştirelim. Es. Do, re, mi, fa, fa, mi, sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. Tekrar üç, dört, es. Do, re, mi, fa, fa, mi, sol, mi, mi, re, mi, re, re, do. Bir sonraki bölüme gelelim. Es, do, re, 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 do. Yapalım. Es, do, re, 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 do. Do, re, üst alt aldım. Re, re, do Ankara kalıbı olduğu için üst, üst, alt olarak alacağım. Yani birleştirelim. Es, do, re, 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 do. Tekrar es, do, re, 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 do. Bir sonraki bölüm. Mi, re, do, si, do, si, la. Mi, re, do, si, do, si, la. Tekrar. Mi, re, do, si, do, si, la. Tekrar. Mi, re, do, si, do, si, la. Üst, alt, üst, alt, üst, üst, alt. Gelelim bir sonraki bölüme. Es, do, si, la. Es, do, si, la. Es, do, si, la. Üst, alt, üst şeklinde gidecek.
Es, do, si, la, si, la, la. Es, do, si, la, si, la, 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 la. Tekrar. Es, do, si, la, si, la, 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 la. Tekrar. Es, do, si, la, si, la, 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 la. La kısımlarını yaparken kara la basabiliriz. Kara la'yı göstermiştim. La perdesi ve mi perdesine aynı anda basacağız. Bütün tellere de vuracağız. La akor sesi çıkıyor. Es, do, si, la, si, la, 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 la. Bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Es, do, si, la, si, la, la, Ankara, Karaman. La kısmı da üst, üst, alt, üst, alt, üst şeklinde gidiyor. Şimdi bu kısmın en başından gelebiliriz. Es, do, re, mi, fa, fa, mi, sol, mi, mi, re, mi, re, re, do, es. Do, re, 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 do, mi, re, do, si, do, si, la, es, do, si, la, si, la, la, Ankara, Karaman. Tekrar gelelim. Es, do, re, mi, fa, fa, mi, sol, mi, mi, re, mi, re, re, do, es. Do, re, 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 do, mi, re, do, si, do, si, la, es, do, si, la, si, la, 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 la. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.